Hot dog deneyeceğim bugün. Malzemeleri hem çok az hem yapımı çok kolay. Neyimiz var? Bir kaşık tereyağı, salça 2 kaşık, tuz, karabiber, kekik, sarımsak, sosis, bildiğiniz klasik ve sandviç ekmeği aldım. Şimdi yapılışına geçelim. Tereyağı eriyecek. İçine 3 su bardağı da sıcak su attık mıydı? Şimdi bunun içinde tekrardan hatırlatayım. Karabiber var. Ben çekme karabiber, çekme tuz kullandım. Kekik, biraz da sarımsak. Şimdi bunu biraz daha karıştırayım. Sosis kısmına geçeceğim. Şöyle birazcık bu kalsın. Sosislerimizi bakın şöyle hafif jülyen şeklinde kesiyoruz. Çiziyoruz. Sosun içine işlemesini sağlayacak ve birazcık şişecek. Bunları bu tarafa doğru kestiyseniz tam tersine de şöyle şöyle çizelim. Yani şöyle her tarafı gayet. Kalanından da arkadaşlar size hemen bir kısa dipnot vereyim. Şimdi mesela bu kadar sos içinde zaten ne olduğu belli. Tuz var, karabiber var. Yarına da bir tane makarna yaparsınız. Makarna sosu olarak da kullanılabilir. Yani hiçbir şeyi ziyan etmeyin. Evet arkadaşlar, 20 dakikada zaten oluyor. Şöyle sosundan hemen bir parça. Çok çok ıslatırsanız ekmeğiniz dağılır. Şöyle sosla. İsterseniz daha fazla da koyabilirsiniz ama şey yapar. Evet. Alıyoruz. Ondan sonra arzu edene şöyle birkaç parça turşu. Çok sıkıştırırsanız maalesef parçalanacak. Ketçap ve çok az da mayonez attık mıydı? Şöyle arzuya göre biraz da mayonez. Afiyet olsun.